Düzensiz hareketi grafik ile çözüm nasıl yapılıyor ona bakacağız. Elimizde dört tane aslında bilinmeyen var. Bunlar neler? Konum, hız, ivme ve zaman. Bunların arasındaki grafikleri biliyorsak bir kısmını ya da ikisi arasındaki ilişkiyi biliyorsak diğer ikisi arasındaki ilişkiyi bulabiliriz. Baktığımızda ilk olası durum burada verilen S T grafiğinden V T grafiğini elde etme. Buraya ben bir grafik çizeyim öncelikle. Şöyle bir S T grafiğimiz olsun ve diyelim ki soru bize şöyle bir S T grafiği vermiş. Burada da bizden ne istiyor? V T grafiğini istiyor. Yani aslında S'nin zamana göre türevi bize hızı verecek. O yüzden S T grafiğinin türevi, yani türev dediğimizde bizim burada S T grafiğinin eğimleri. Herhangi bir noktadaki eğimi o noktadaki hızı verir aslında bize. Mesela şu noktada, şu orta noktada bir yerde türev alacağım. Türev dediğimizde bizim tanjant oluşturuyor. Diyelim ki şu noktadaki türevi aldım ben. T bir noktasındaki T bir olsun. Burada hızımız V bir eşittir D S bölü D T T birdeyken. Aynı şeyi farklı bir noktada daha yapabiliriz. Mesela şu noktada yapalım. Burada da bir tanjant olsun. Şöyle V iki diyelim buna da. D S bölü D T T iki. Bunu da şöyle bu noktadaki T iki noktası için aslında türevini almış oldum. Mesela başlangıç noktasında da yapabiliriz bunu aynı şekilde. Başlangıçta da tanjantı şöyle gösterebiliriz belki. Orada da V sıfır eşit D S bölü D T ama T eşit sıfır burada. Çünkü sıfır noktası. Bu şekilde farklı noktalarda türevleri aldığımızda ve bu türevlerin grafiğini çizdiğimizde hız zaman grafiğini verecek. Şöyle sağına çizersem onu da hız zaman grafiği V T ve her bir zamandaki mesela V bir şurada bulmuş olalım türevden. V ikiyi de şöyle bulmuş olalım. V iki, T bir, T iki ve V sıfır da şurada çıkmış olsun. V sıfır sıfırda zaten. Buradan başlayan şu noktalardan geçen bir fonksiyon. Yani bunu tabii çok doğru çizmek için çok fazla noktada örnek almamız lazım ve türev almamız lazım. Şöyle mesela bir fonksiyon oluşmuş oluyor buradan. Yani buradan buraya geçiş yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? V eşit D S bölü D T bizim S T grafiğinin eğimini verecek. Her noktadaki eğimi. Bu da bizim hıza eşit olacak diyebiliriz. Bu şekilde hani mantık daha çok aslında eğim bulmak ve daha sonra da alan bulmak üzerine olacak. Alanla bir üstteki integral alabiliriz. Alan bularak alttaki fonksiyonun. Fonksiyonun eğimini bularak da türevini almış olabiliriz bu şekilde gördüğünüz.
Ee, hocam burada eğimler gitgide arttığı için T bir arasında benim V birim V sıfırdan daha fazla olması gerekmiyor mu?
Aslında benim soldan sağa geçiş o grafikleri rastgele çizdim. Hani doğru olduğunu düşünme.
Ha tamam, normalde V bir V sıfırdan daha yukarıda değil mi?
Ee, evet haklısın.
Yani hızım artıyor.
O, o aslında evet, doğru çizsem daha iyiymiş. Kafa karıştırmış biraz. Ya bunları rastgele çizdiğim için hani bir doğruluğu yok bunların. Dediğin doğru senin ama. O artacak.
Tamam hocam, anladım.
Şimdi diğerine bakalım. V T grafiğinden A T çizimi. Burada da benzer bir şey geçerli. Bu sefer de V T'den A T düşündüğünüzde V'nin zamana göre türevi ivmeyi verecek.
yine eğimle gidebileceğiz aslında. Burada bakarsak yine bir grafik çizeyim buraya ve T grafiği olsun. Şöyle bir fonksiyon olsun mesela. Burada da aynı şekilde bu noktada ivme alırsak, özür diliyorum, eğim bulursak A sıfır eşit D V bölü D T, T eşit sıfırda mesela. Bu noktadakini bulduk. Burası T sıfır, sıfır noktası. Daha sonra işte şu noktadakini belirleyebiliriz. Şöyle olsun. D V bölü D T, T bir olsun bura. T bir. Şurada da T ikide bir de bakalım. T ikide de D V bölü D T, T ikide bulduğumuzda bu da A ikiyi verecek aslında bize. A iki. Şurada da A biri bulmuş olacağız. Yani dolayısıyla burada A eşit D V bölü D T aslında. Buradan V T grafiğinin eğimi eşittir. Bize ivme verecek ve grafiğini de çizersek şuraya direkt yine A, T. İşte mesela A sıfırı burada bulmuş olalım. A bir şöyle bir yerde olsun. A iki de mesela burada olsun. A bir, A iki ve şu şekilde bu noktalardan geçen bir denklem gibi düşünebilirsiniz. Yine yani V T'den A T'ye geçerken eğim bularak, türev alarak geçebiliyoruz. Üçüncü olarak da A T grafiğinden V T. Bakın ikincisinin tam tersini yapacağız aslında. Bu sefer ivmeden V T'ye geçeceğiz. Yani şu ikinci grafiği düşündüğümüzde artık integral almamız gerekecek türev yerine. Çünkü türevini aldığımız şeyin geri integralini alırsak hıza geçebiliriz. Yani integral demek de aslında grafiğin altındaki alan demek. Alanı bulacağız yani burada da üçüncüde. Oraya da bir grafik çizelim şimdi. Bu grafikleri tahmini çizdiğim için hani her zaman aynı olmak zorunda değil. O yüzden şuraya da rastgele bir şöyle bir grafik çizeyim. Bu da A T grafiği olsun mesela. Ve biz istiyoruz ki burada hız grafiğini bulmamız lazım. Yapacağımız şey şu. Şurası sıfır noktası olsun. Mesela şuraya yine T bir noktası olsun. T bir noktasındaki hızı bulmak istiyorsak biz V sıfır hızımıza bu T bire kadar olan alanı eklememiz gerekiyor. Şuradaki alan hızdaki değişimi veriyor. Yani şu alanı biz bulursak T bire kadar olan alanı, şöyle ben onu kırmızıyla göstereyim. Bu alan bize bir delta V verecek. Ve bu aslında V bir eksi V sıfır. Bunu da biz integral T sıfırdan T bire A D T olarak bulabiliriz. Bunu normal hesaplama olarak düşünürseniz aslında bakın A eşit D V bölü D T idi. Buradan ben hızı bulmak istiyorum ivmeden. Yani D V'yi yalnız bırakacağım. A D T yapacağım. Ve iki tarafın da integralini alacağım. V sıfırdan V bire mesela. V sıfırdan V bire dediğim şey bizim şurası delta V. Bu tarafta ne olacak? İntegral A D T. Demin yazdığımızın aynısı. Bu da T sıfırdan T bire. Bunu düzelteyim. Yani gördüğünüz gibi aslında aynı şeyi grafikten de direkt çekmiş oluyorum alanı bularak. Yani her nokta için bu alanı bulup delta V'yi önceki hıza eklersem V T grafiği bulabilirim. V sıfırdan V bire gitsin. Şöyle gitsin. V bir. Şimdi işte burada şu V sıfır ile V bir arası, şurası delta V. İntegral olarak delta V'yi, bu ikisi arasındaki farkı bulmuş oldum. Yani ne yapıyorum ben aslında? Şu V biri bulmak için V sıfır artı delta V yapıyorum. Diğerlerini de bulmam gerekiyor tüm grafiği doğru çizebilmem için. Yani şurada sıfırdan başlayıp işte delta V artışlarla V T grafiği oluşturulabilir. İntegral alma kısmı da bu şekilde. Delta V buluyoruz bu sefer. Dördüncüsüne bakarsak burada. Dördüncüde de bakın yine benzer bir şey yapacağız. Bu sefer V T'den S T'yi bulacağız. Aynı şeyleri yapacağız aslında. Sadece alan olarak hızın, hız grafiğinin altındaki alana bakacağız. V T, V sıfır, şurada T bir olsun mesela. V bir, T bir. Ben V birdeki S biri bulmak istiyorsam delta S olarak şurayı belirlemem lazım. T bire kadar olan alttaki alanı belirlersem ben burası delta S'yi verecek bana. Çünkü V T grafiği bu. Eşittir integral T sıfır T bir V D T olacak bu sefer. Ve bunu da her bir nokta için yaparsam şöyle sağa doğru çizeyim. Burada işte mesela aynı şey olmuş olsun. Benzer bir grafik çıkmış olsun. Şurası S sıfır, S grafiği, S T grafiği bu da. Şurası da S bir, şurası da T bir. Yani şu aralığı ben delta S olarak bulmuş oldum. Delta S bu aralık. Dolayısıyla şu S biri bulmak için ne yaptım? S bir eşittir S sıfır artı delta S. Bu şekilde bunu da integralden bulabiliyorum. Yani bunu da yukarı şeyi de yazabiliriz. Denklem olarak düşündüğümüzde V D S bölü D T aslında. Ve ben bulmak istediğim S. S'yi bulmak istersem V D T eşit D S'nin integralini alacağım. Şu şekilde. Ve buradan zaten D S delta S gelecek. Öbür tarafta integral V D T olacak gördüğünüz gibi. Bu formülü grafikte kullanmış oluyorum basitçe. Şurası V T grafiği altındaki alan. Benzer bir şekilde V S'den A S'ye geçebiliriz. Bu sefer de altıncı ifadede de şimdi A S'den V S'ye integral alıyorsak mantıken V S'den A S'ye geçerken de türev almamız gerekiyor. Yani yine aynı denklemi kullanacağız ama bu sefer türev alacağız. V D V A D S. A'yı bulmak istiyorum. Yalnız bırakırsam V D V bölü D S. Bakın ne yapıyorum yani A'yı bulmak için V'yi D V bölü D S ile çarpacağım. Dolayısıyla V S grafiğim varsa şu şekilde olsun. V sıfır, V bir, S sıfır, S bir diyelim. Burada ben D V bölü D S'yi belirlemem lazım. D V bölü D S dediğimizde bizim burada mesela S bir noktasındaki eğim. Şurası D V bölü D S S birde. Şöyle bir denklem bulacağım, bir ifade bulacağım burada. Bunları çizerek ve V ile çarparak ben ivmeleri bulabilirim. Dolayısıyla A S grafiğinde burada. Yine bu da şöyle olsun mesela. A sıfır, şurası da A bir olsun. Şöyle yaparsak S birde. Bizim buradaki A'yı bulmam için ben elimdeki V'yi kullanacağım ve D V bölü D S'yi kullanacağım. Bu ifadeyle bunu bulabileceğim burada. Yani şu ifadeyi alıyorum. Şurada D V bölü D S yerine kullanıyorum. A S denkleminde bulmuş oluyorum bu şekilde. Basitçe grafikte çözüm şekilleri bu. Bunları sorularda nasıl kullanıyoruz? Önemli olan sizin için o aslında. O yüzden soru çözerek bunları pratik edelim.